Arkadaşlar hazır mısınız?
Merhaba arkadaşlar, ben enchantedear'den Sonat. Bu videomu ben bilgisayar başında değilken beş gigabaytlık bir güncelleme getiren ve benim kotamın <laughs> anası ve benim kotamı dolduran The Witcher üç Wild Hunt'ın yapımcısı C D Projekt çalışanlarına ve onların analarına ithaf ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Ve beğenirler. Evet. Geçen bölüm ne olmuştu? Garnizondaki komutan bize demişti ki eğer dedi sen Griffin'ı öldürürsen ben de sana aradığın karının ki adı Yennefer, Yennefer'in yerini söylerim dedi. Gittik Griffin'i öldürdük. O da Yennefer'in yerini söyledi. Gelelim yeni videomuza. Ee, White Orchard bulunduğumuz yeri terk etmek için Vesemir'le hazırlık yap diyor. Vesemir burada. Hazır mısın yaşlı?
Yennefer's in Vizima. Got a few friends there, so...
Yennefer Vizima'da. Orada biraz arkadaşı varmış.
Something wrong?
Yanlış bir şey mi var diyor.
Look around. Trouble brewing.
Etrafına bak. Trouble, bela büyüyor diyor. Yanda herhalde serseriler var. Who are they?
Who are they?
Patriots, drinking their seventh round for Temeria, fists starting to itch.
Patriots.
Don't see any Nilfgaardians.
Vatanseverlermiş güya.
They'll find another foe.
Nilfgaardians göremiyorum diyor.
I'll buy some provisions for the journey, then we'll go. Geralt, we should stay out of it, just this once.
Şu an diyor o şeylere bulaşma diyor. O olayın dışında kalmamız lazım diyor. Sadece bu seferlik diyor.
What happened to the lilies?
What happened to the lilies?
Took 'em down.
Lilies'lere ne oldu diyor.
Took 'em down to hang a golden sun there now.
İndirdim diyor. Ha o şeydi galiba. Ee, indirdik ya kalkan.
I cannot show Temerian colours.
Niye indirdin diyor içkici kız.
They'll come and burn the tavern down.
Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore?
Belki diyor dedikleri doğrudur diyor. Sen diyor Nilfgaardians'ın adamısın diyor.
Now let that pass.
Onların diyor whore'usun diyor.
I know grief eats at your heart.
You know shit. They hanged my sister, dragged her out the cloister like a dog.
Kız kardeşini asmışlar bunun.
Said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to my sister attempting to her, and you don't fear the gods' wrath.
Nilfgaardians'lar burayı işgal etmiş. Bunlar da Patriot'lar. Hani buranın direnişçileri gibi.
You don't fear it, you
Oha. Lan. What the fuck?
Leave me be!
Samanyolu'ndaki koca evde olmayınca kaynanaya hainlik yapan gelin gibi kafayı vurdu yaşlı teyzenin.
Recognize this medallion? You know what it means. Back off.
You all right?
İyi değil de ağzı burnu kan içinde, iyi misin diyor kızı.
They say witches steal Yennen's. That true? What the Emperor promised you freaks? Your own land? Like he did the elves once?
Get out, all of you.
Bunlar bize saldıracak.
We ain't going nowhere. And neither are you.
They won't back down now.
Evet, mevzu çıkıyor.
I can see that.
Q. Ne oldu, ne oldu, hadi. Ne oldu, dalıyordunuz. Yaşlı ben hallederim. Q var mı? Q da olmadı. Oo. Aha. Bu kadar basit. Lan. Ben öyle bir şey yapmak istemem.
It's all right. It's over.
Leave me be! Get away!
Bu onların taraftan oğlum. Niye şey yapıyorsun?
See his face! God save us!
Be gone, and don't ever come back.
Bizden korkuyorlar, hepsini yaktık öldürdük falan diye.
So much for not getting involved. Come on, let's go.
Onlar başlattı kardeşim. Biz orada oturuyorduk, gidiyorduk yaşlıyla yani. Aha, Nilfgaardians.
That brawl? We didn't start it.
Evet, biz başlatmadık. Ho, fileli jartiyer. Bir dakika.
Excuses, excuses. You've not changed a bit.
Bahane bahane. Bu en başta bize vermeyen Yennefer.
Y- Yen? How?
I received a report about a witcher who'd appeared in White Orchard.
Bir rapor aldım. Bir tane Witcher White Orch'ta senin olduğunu biliyordum.
I knew it was you, looking for me.
Beni aradığını biliyordum.
I might have waited until you found me, but you know me.
Sen beni bulana kadar bekleyebilirdim ama e, sabır benim en güçlü yanlarımdan biri değil.
Patience has never been my strong suit. Good to see you, Geralt.
Seni görmek güzel.
I... I'd even embrace you, were you not covered in blood.
Sorry. Wasn't expecting to see you.
Kanla kaplı olmayınca seni şey yapmadım diyor.
To be honest, this isn't at all how I imagined we'd meet.
How did you imagine it?
We didn't imagine you'd have a Nilfgaardian escort.
Biz dedik ki seni böyle, e, seninle böyle karşılaşmayı hayal etmiyorduk dedik.
Don't get me wrong, Yennefer. I'm glad to see you.
Kadın da dedi ki nasıl hayal ediyordun? Yaşlı dedi ki Nilfgaardians'ın
But I do think you owe us an explanation.
And I shall provide it.
şeyindesin, ekibindesin diyor.
In Vizima. Ready your horses.
I shall pro- provide it in Vizima. Vizima'da diyor onu şey yapacağız da diyor. Gel e, atlarınıza binin diyor. Why Vizima? What's the rush? Niye bu acele bebişim?
Spent the last six months in the saddle. Haven't seen you for two years.
altı aydır görüşemiyorduk.
Can't we take a moment to...
Hana geçelim mi? Han boş.
Sadly, we cannot. Someone awaits you, Geralt.
Boşalttım az önce.
Someone who doesn't like to be kept waiting.
Biri bizi bekliyormuş orada.
Emperor Emhyr var Emreis, or to those on more intimate terms with him, the white flame dancing on the graves of his foes.
Bekletilmekten hoşlanmayan biri bizi bekliyormuş. Emperor, şey, imparator bilmem kim.
Doubt I number among that group.
İmparator bizi bekliyormuş.
Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me.
Biz de diyoruz ki en son onunla karşılaştığımızda beni öldürmek istiyordu.
Now he wishes to make you an offer.
The kind one can't refuse.
Ha, bize bir teklif sunmak istiyormuş.
I didn't, though I could have.
Karı çok güzel ya. Bebişim ya. Ben bu karıyla biraz konuşacağım.
Must have been a damn good offer then.
Bebişim.
Not many things you'd give up your freedom for, and even fewer people.
Gözlere bak maşallah.
What about you?
Şu an kızdayım.
I'm going in the opposite direction.
Konuşmaları okuyamıyorum.
I somehow doubt the Emperor's invitation mentioned me.
Beni başka bir dine bile mensup edebilir bu güzellik yani.
Besides, I've got things to do at Kaer Morhen, remember?
Çok mu yalnızım lan ben?
Yeah, I remember. Thanks for your help, Vesemir. See you soon.
Ha, Vezem yaşlı gelmiyor. Gelmesin.
How's your horse? Swift?
Can't complain. Why do you ask?
I'd like to be back behind some thick city walls as soon as possible.
Atın nasıl, hızlı mı diyor. Niye dedik biz de? O da dedi ki şehrin içine gitmek istiyorum dedi. Burada durmak istemiyorum dedi. Gidelim. Allah'a emanetsin. Ararım. Varınca ararım. Seni burada öldürecekler oğlum.
E ne yaptın ya? Jartier'i kesiyor. Geralt'a bak aslanım benim ya.
You know, had a dream about you recently.
No. Seni, <laughs> seni rüyamda klasik yürüme cümlesini kuruyor.
Knowing you, it was probably faking.
Geçen seni rüyamda gördüm. Allah seni inandırsın.
Just the beginning. But then...
But then?
Ne oluyor? Lan biri geliyor arkamızda. Koş kaçın lan. Ben mi oynayacağım? Kaç at. Adamlar daha hızlı lan. Allah. Araya girelim. Lan kızı alacaklar. Ha ben oynayacağım. Oynayamıyorum. Aha köprüyü pat. Aslanım benim. Kadırgalı yennefer. Ha baş başa kaldık. Bu benim seninle baş başa kalmak için yaptığım bir numaraydı yennefer. Onları ben tuttum. Şöyle ormana doğru gezelim mi? Ormandan kestirme biliyorum.
This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer.
Lanet olsun. Ya arkadaş bana bu oyunda kadın var dendi, seks var dendi.
She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead.
Bak dört bölüm oldu.
After many trials and tribulations, Geralt finally learned that Yen was in nearby Vizima.
Yazıklar olsun ya. Ne yapıyor? Şu ana kadar yaptığımız şeyleri anlattı. Allah'ıma başladı. Aha çıplaz. Erkek geldi. Erkekler gitsin. Erkekler çıksın. Kızlar çıkmasın. Erkek ya.
Hmm. It must suffice.
Öf.
Think Emhyr cares if I'm clean.
Üç kız gitti, iki erkek kaldı ya.
The gentleman will refer to His Imperial Majesty by his full title or not at all. The gentleman will be seated on the bergère.
The what now?
Bir centilmen berjere oturmalı diyor.
In the chair. Tedwin, please shave the gentleman's sideburns to half an inch.
Tıraş edecek bizi galiba.
Something wrong. Benim sakalı niye kesmek istiyorum birader?
What's wrong with my beard? Always thought it added to my dignity.
It does. Yet it also detracts from your elegance.
Bana dignity eklediğini düşünüyordum sakalımın diyor. Niye kesiyorsun diyor.
In Nilfgaard, we consider beards hard on the eyes. Especially beards infested with lice.
Been on the road a while. Fine. Do your thing.
Tilt your head back, please, and sit still.
Arkana yaslan, sabit dur diyor. Ulan bu bak bize dayayacak bir de arkadaş. Üç kızdan nereye geldik ya?
And prepare to answer some questions.
Üç kız çıplakken bizi yıkıyordu. Şimdi berber dayıyor kolumuza ya.
General, I am not certain this is the appropriate time.
I can't think of a better time. Men turn honest when they feel a blade at their throat.
Bu kim lan?
Morvran Voorhis, commander of the Alba Division.
İmparator sen misin? Hayır. Bir şeyin komutanıymış.
Before they take you in to see the Emperor, Witcher, there's some information I need you to verify.
Alba Division'ın. Olduk dört erkek. Okey oynayalım bari.
It's a formality, but one that must be seen to.
Sure.
Dört erkek var ve ben çıplağım.
Paperwork's gotta be in order.
Oğlum peştemale sahip çık.
So, Geralt of Rivia. Place of birth unknown, parents unknown, age unknown.
Geralt of Rivia. Doğum yeri bilinmiyor. Ana baba bilinmiyor. Yaş bilinmiyor.
All insignificant details.
Bir sürü diyor belirsiz şeyler diyor.
Let us proceed to more recent events. The siege of La Valette Castle.
Biraz daha belli başlı olaylardan bahsedelim diyor.
The fate of the defending commander, one Aryan.
Lavante Castle'ı kuşatması. The fate of the defending commander Onarian. Evet. Ee, o kuşatmadaki komutanın kaderini şu an söyleyeceğiz adama. Ha, bu şey galiba. Hani R P G oyunlarda işte ben eski bir tüccarın oğluyum da intikam arıyorum. Soylu birinin bastırdığım piçiyim de gidiyorum işte maceraya atılıyorum falan seçiyorsun ya. Onun gibi bir şey seçeceğiz anladığım kadarıyla. Ne yaptım ben Aryan'a? I killed Aryan during siege. Just happened that way. I spared his life. He escaped. Ha, hayatını bağışladın. Aryan kim ki? Bağışlamadım, öldürdüm. Hadi bağışladım lan. Hadi.
We fought on opposing sides, true. Then we landed in the same dungeon.
Evet diyor, doğru diyor. Karşılıklı savaştık onunla diyor.
Aryan escaped, set fire to the castle on his way out.
Aynı dungeon'a diyor şey yaptık diyor. Sonra onu işte kaçtık falan diyor.
So that is how the blaze started. Our reports suggested the dragon was responsible. Moving on. You then found shelter in charming Flotsam, and from there made your way to Vergen. My question is how?
He helped me out. Kesin biri yardım etmiştir bize.
I left Flotsam with Iorveth, commander of a Scoia'tael unit.
A slayer of monsters and a slayer of men.
Hızlı geçelim burayı ya. Ben bu kadar erkekle konuşmak istemiyorum ya. Ben özel hayatımda bu kadar erkekle konuşmuyorum.
You forge interesting alliances.
Something tells me my most interesting...
We shall shave you again if it does. Very well. The in-
Evet,
The Mighty had imprisoned Triss Merigold.
Save Triss. Triss'i kurtarmam lazımdı.
Ought to know I care about her, and I tend to rescue those I can.
Evet.
And so you did, handing Rat...
Nilfgaard recently started a war, unprovoked.
Evet. Nilfgaard'ın birden savaşı başlattı.
Do us both a favor and stop moralizing.
Kışkırtma olmadı.
The gentleman must sit still. I'm almost done.
Berber diyor ki rahat dur, rahatlayamıyorum diyor.
I'm afraid I might find that difficult. Because, from what I know, shortly afterwards you watched a def...
Kısa olanı seçeyim de belki az konuşur.
I watched her get in the megascope, but ultimately freed her.
Well, national interest calls on one to forge difficult alliances.
Şimdi önceki oyunları oynamadığım için ve hikayeyi de kitaplarını da okumadığım için bilmiyorum buraları.
Alliances with witches.
O yüzden sevdiğim cevapları seçiyorum. Leto'yu öldürdüm.
Well, that alliance has been dissolved, irrevocably.
Allah rahmet eylesin.
So we heard. It's a good thing. I believe that is...
With these formalities cinched,
Tamam abi git artık, biraz erkek azalsın şurada hadi ya. Ha biz de gidiyoruz.
Feels more like I'm being readied for a wedding.
were that so, I would have prepared the gentleman a frock, a tailcoat, or possibly a dinner jacket.
Bu ne düğüne gider gibi diyor bizimki.
In point of fact, the gentleman will choose from these garments.
Diyor bir centilmeni hazırlamam lazım. Bu abi biraz şey. Ee, efemine. Where is my clothes? Benim kendi giysilerim güzeldi abi.
Where are my clothes?
Where they should have gone long ago, with the laundress. They will be returned to you after the audience, clean and starched.
Uzaklaştırmışlar mı?
The gentleman will tell me once he has chosen an outfit.
Ha temizleyecekler. Çamaşırhanedeymiş. Seçeceğiz mi bunlardan? Şöyle yaptı. Geceleri ejderha öldüren adama şu hareketi yaptırdılar.
A wedding directly out of Northern Tales.
Nişantaşı kızı hareketi yaptırdılar. Ne istiyorsun? Ha? Bu ne? En erkeksi bu acı. Evet. Ha giyeceğiz. Giyelim.
Lan dört bölüm oldu. Şimdi mi anlatıyorsun menünün ne olduğunu? Tamam abi, evet. Ha. Space otomatik giyiyor. Peştemalle gideyim mi adamın karşısına? Baba. Yeah. Hadi krala gidelim.
I believe the gentleman's forgetting something.
Yok be oğlum. Bizim yöresel kıyafet. Baba tarafı İskoç bizim.
I believe the gentleman's
Allah belanı versin. İyi hadi al.
forgetting something.
Ha ha hadi.
And they say clothes do not make the man. Does the outfit satisfy the gentleman?
Bir de diyor giysiler diyor adamı şey yapmaz diyor. Derler diyor. Lemetra. Yok yok bu iyi. Hadi hadi gidelim.
The studded doublet.
Yes.
Kadın görmek istiyorum.
It's a say.
No need. The gentleman's complexion is light enough. The gentleman is to stand before the ruler of the North and South.
Dedi ki sırada ne var dedi. Burnuma pudra mı şey yapacağım dedi. O da baktı yok yok dedi. Burnun güzel.
I must confirm that he knows how to bow.
Yeterince ışık alıyor. Anlata bu. O yüzden. Ha, majestelerine selam vermeyi şey yapacağız. Tamam.
Confirm away.
Göster.
Please watch. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest.
Ya oğlum benim kütük Giresun'da ben bu hareketi yapamam ya.
The gentleman will rehearse.
Dur nasıldı lan? Sağ ayak böyle. Şu mu? Olmadı ki.
Wrong, wrong, wrong.
Oğlum olmadı tabii.
Once more. Leg extended, hand flat, head down, chin to chest. The gentleman will rehearse.
Şunu at diyor. Kafkas dansı gibi. Hangisi lan? Bu mu? Oğlum gene hiç benzemedi ki, adamınki daha güzel.
Please, this is neither the time nor the place for such antics. The gentleman will watch carefully. Leg extended.
Ya ulan üç seçenek vardı. İlk ikisini de bilemedik zaten. Budur. Gene olmadı.
Hmm, lacking fluidity and grace. But we've learned to expect less of Nordlings. Come with me.
Kuzeyli birinden daha fazlasını bekleyemezdik zaten falan mı diyor. Hadi gidelim.
The gentleman will address the Emperor only when asked to and using the appropriate title.
Allah kurtarsın kardeş.
Your arch magnificency.
Şafak kaç.
I see the gentleman is in the mood for jests.
Ya hadi hadi tamam yürü.
I fear the Emperor might not share his disposition.
Your Majesty will suffice. Spoken loudly, clearly, and with respect.
Your Majesty diye hitap edecekmişiz.
Calm.
Ee, yüksek sesle konuşacakmışız. Bir de diyor bir şey fırlatmazsan majestelerine çok mu? Hanginiz lan majeste? Ha, oturuyor.
Imgrimi ep art kerzer.
Hmm.
Daifen aden in karn eb marvut. Emir var emreis.
Başka dilde bizi takdim etti.
Ow!
Bow. Don't bow ya, kurban olayım, bana o hareketi yaptıramazsın ya. Selamun aleyküm.
Your Imperial Majesty.
Arer ep the orde.
Avellian Namin, Vatgan Favot.
Bir Witcher'dan beklendiği gibi falan dedi majeste.
So many months at Foltest Court. Yet you still haven't mastered the basics of etiquette.
Evet, bakalım ne kadar oldu?
You know what they say.
yirmi iki dakika.
Can't teach an old wolf new tricks.
Videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek videoda görüşürüz.